Tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, umarım herkes iyidir ve her şey yolundadır. Evet arkadaşlar, e, özel haklarla devam ediyoruz. Hakların çeşitlerini gördük arkadaşlar. E, hakların nasıl kazanılacağını, nasıl kaybedileceğini göreceğiz şimdi. Hakların kazanılmasındaki genel kuralımız neydi? Tabii ki iyi niyet kuralı olacak arkadaşlar. Bir hakkın kişiye bağlanabilmesi için e, gerekli olan e, şartlar arkadaşlar, e, sebepler şunlardır. Hukuki işlem, hukuki fiil ve hukuki olay olacak arkadaşlar. Evet, hakların kazanılması hukuki olay, hukuki fiil ve hukuki işlemle gerçekleşecek. Peki bunlarla hakların nasıl kazanılacağına bakalım arkadaşlar. Hukuki olay, kişilerin kendi iradesiyle gerçekleşip gerçekleşmediğine bakılmaksızın hukuk düzeninin kişilere bir takım sonuçlar bağladığı olaylardır. Örneğin doğum ve ölüm hukuki birer olaydır arkadaşlar. Ee, doğum ile gerçek kişilik başlamakta, e, kişinin şahsiyet hakları da kişiye bağlanmaktadır arkadaşlar, değil mi? Ölüm hukuki bir olaydır yine. Ölen kişinin e, kişiliği sona erer ancak mal varlığı hakları mirasçıları lehine geçecektir arkadaşlar. Bakın, hukuki olay ya da kişinin e, on sekiz yaşını doldurmasıyla kendiliğinden ergin olması arkadaşlar, hukuki olaya örnek verebiliriz. E, hakların kazanılmasında. Bir de arkadaşlar hakların kaybedilmesinde de hukuki olay söz konusudur. Onu da göreceğiz, onu da örneklendireceğiz. Önce kazanılma şekillerini görelim, sonra kaybetme şekillerinden bahsedeceğiz. Hukuki fiil der isek kişinin kendi iradesiyle gerçekleşip kendi davranışlarının sonucunda hukuki sonuç doğuran e, olaylardır. Örneğin kişinin e, istemediği yerde, yani sıkıldığı yerde oturmaktan bunaldı artık o yerde. Aynen bizler gibi arkadaşlar, şehir değiştirmek isteyecek. İkametgah değişikliğini bizzat kendi iradesiyle mi yapacak? Evet, onu alabiliriz örnek. Ya da boşanmak istediniz arkadaşlar, ne yapacaksınız? Kendi iradenizle doğrudan dava açmaya gideceksiniz. İşte bu da bir hukuki fiildir ve hakların e, kazanılma biçimlerinde karşımıza çıkar arkadaşlar. Hukuki işlemler ise bir kişinin ya da birden fazla kişinin ortak bir amacı gerçekleştirmek üzere bir araya gelerek karşılıklı irade açıklamasında bulunmasıdır.
Kira sözleşmesi yapılması ya da bir ev alacaksınız arkadaşlar. Ee, bu evi almakla bu ev üzerinde mülkiyet hakkını siz kazanacaksınız değil mi arkadaşlar? Evet, hakların kazanılmasında hukuki olay, hukuki fiil, hukuki işlem diyeceğiz. Kaybedilmesinde de yine aynı sebepler karşımıza çıkıyor. Hukuki olayla haklar nasıl kaybedilecek? Örneğin arkadaşlar sahip olduğunuz e, ahırdaki ineğinizin ölmesi. Evet, biz zaten hep ineklerle e, örnek vermeyi seviyoruz arkadaşlar. İneğin ölmesi, üzerindeki mülkiyet hakkınız, haklarınız sona ermeyecek mi? Evet arkadaşlar. Ya da bir kimsenin otomobilinin yanıp kül olması yine üzerindeki mülkiyet hakkının sona ermesine neden olacaktır. Hukuki fiil der ise kendi fiilim ve kendi irademle hakkımdan vazgeçeceğim. Örneğin kişi eskimiş olan ayakkabısını çöpe bırakırsa arkadaşlar kendi hukuki fiiliyle, eylemiyle üzerindeki hakkını kaybetmiş olmayacak mı? Evet. Hukuki işlem der ise biraz önceki örneğimizde hakların kazanılmasında e, örnek verdiğim olay üzerinden gideceğim. Örneğin bir ev aldım. Bu ev üzerinde mülkiyet hakkını kazanırım. Ancak satan kişi aynı mülkiyet hakkını kaybeder. Bakın hakların kaybedilmesinde de ne olacaktır? Hukuki işlem geçerli olacaktır arkadaşlar. Ya da ben aldım, üç gün sonra satmak istedim. Üzerindeki mülkiyet hakkım sona ermeyecek midir? Hakların kazanılma şekilleri ve kaybedilme şekillerinde hukuki olay, hukuki fiil, hukuki işlem karşımıza çıkacak arkadaşlar. Evet, hakların kazanılması iyi niyet, hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesi ise dürüstlük kuralı hakimdir diyeceğiz. Hakların korunması. Benim haklarım nasıl korunacak arkadaşlar? Evet, bizim hukuk düzenimiz aslında e, hakların devlet eliyle korunmasını öneriyor. Ancak çok istisnai durumlarda hakkın bizzat e, sahibinin eliyle korunması kısmı da karşımıza çıkıyor. Hakkın devlet eliyle korunması. Hak sahibinin devletin ilgili organlarına başvurarak hakkını tanınmasını istiyor. Öncelikle bir talep edelim bakalım arkadaşlar, değil mi? Öncelikle haklarımızın e, saygı duyulmasını talep edelim. Eğer bu hakkımıza saygı duyulmaz ise biz dava açma yoluna doğru gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle talep hakkı karşımıza çıkıyor. Talep hakkı dediğimiz zaman bir şahsın hakkını elde edebilmek için ya da hakkına saygı gösterilmesini sağlamak için karşısındaki şahsa yönelttiği isteme yetkisi olacak arkadaşlar. Yani Örneğin benim bir evim var, içinde birisi oturuyor kiracı olarak. Ne evimden çıkıyor arkadaşlar, yani meskeni e, terk etmiyor, ne de e, bu evin kirasını ödüyor. Ne yapmam gerekiyor? Tabii ki gideceğim öncelikle noterden bir ihbarname çekeceğim. Ya da e, arkadaşlar gerekli olan belgeleri düzenleyip göndereceğim resmi yöntemlerle, değil mi arkadaşlar? Bu benim hakkıma saygı gösterilmesini isteme yetkim değil mi? Talep hakkım değil mi arkadaşlar? Evet. Baktım benim talep hakkımı karşı taraf geri çevirir ise ben artık dava açma yoluna geçeceğim arkadaşlar. Peki ben dava açarken hangi davayı hangi hak e, kaybından dolayı açabilirim? Onları da göreceğiz. Dava hakkı bir kimsenin tarafsız ve bağımsız yargı organları aracılığı ile hakkını elde edilmesini, hakkını e, saygı gösterilmesini isteme yetkisi diyeceğiz arkadaşlar. E, dava hakkına baktığımız zaman ise hakların korunmasını sağlayan dava türleri. Bakalım arkadaşlar, öncelikle karşımıza hangileri çıkıyor? Tespit davası. Anahtar kelimelerimiz var. Karıştırmıyoruz arkadaşlar. Anahtar kelimelerimizle soruları çözmeye e, özen gösteriyoruz. Evet. Şimdi tespit davası deyince arkadaşlar, şahsiyet haklarına karşı yapılmış bir saldırı olacak ve bu saldırı sona ermiş olsa dahi bunun etkileri devam edecek. Kamuoyunu meşgul edecek arkadaşlar. Etkileri, o zaman tespit davası açılabilir arkadaşlar. Bakın, hukuka aykırı bir şekilde şahsiyet haklarına karşı yapılmış bir saldırı var. Saldırı sona ermiş ancak etkisi devam ediyor. Örneğin bir kimse e, basın yoluyla e, kamuoyuna yansıtılmış bir takım iddia ve haberlerin şahsiyet haklarına karşı yapılmış bir saldırı olduğunu tespit ettirmek üzere şayet bu iddia ve haberler hala kamuoyunu meşgul ediyor ise, bakın hala konuşuluyor ise tespit davası açılabilecektir. Eğer kamuoyunu hala meşgul etmiyor ise tespit davası açılamayacaktır. Anahtar kelimem kamuoyunu ya da etkisini hala hissettiriyor ise arkadaşlar tespit davası açılır. Yani kural şu: şahsiyet haklarına karşı yapılmış bir saldırı, sona ermiş bir saldırı ancak etkisi devam ediyor. O zaman tespit davası aklıma gelecek arkadaşlar. Gelelim önleme davasına. Şimdi arkadaşlar, Önleme davası henüz mevcut olmamakla birlikte aslında çok yakın bir zamanda gerçekleşmesi muhtemel olan bir saldırıya karşı açılan davadır. Aslında gerçekleşmemiş, gerçekleşmesinin önüne geçilmek için yapılan bir dava türüdür arkadaşlar. Örneğin bir haber kanalında bir sanatçı ya da bir milletvekili için çok ilginç haberler, çok ilginç fotoğraflar yayınlanacağı belirtiliyor. Flash, flash, flash diye arkadaşlar ekranda yazılar çıkıyor. Bu ilgili olan kişi aslında kişilik haklarına gerçekleşecek bir saldırı olacağını tahmin edip önleme davasını açabilir arkadaşlar. Bakın henüz mevcut değil ancak çok yakın zamanda e, gerçekleşecek bir saldırının önüne geçmesini önlemiş olacak arkadaşlar. Men davası der isek, evet, saldırıya son verme. Şimdi bunun da kriteri şu arkadaşlar. Şahsiyet haklarına karşı yapılmış bir saldırının bulunması, bu saldırının hala devam etmekte olması gerekiyor. Bakın, yapılmış olan dava açma sırasında da hala devam etmekte bulunan bir haksız saldırıya karşı açılır. Ee, saldırıya son verme davası, yani men davasına örnek olarak e, şunu verebiliriz. Örneğin arkadaşlar, bir resim çektirdiniz bir fotoğraf stüdyosunda ee, ve bu fotoğraf stüdyosunda çektirdiğiniz resim arkadaşlar e, orada e, fotoğrafçının kendi e, bilgisayarında kaldığını düşünün ve o fotoğrafı sizden habersiz bir şekilde büyütüp kendi iş yerinin camına astığını düşünün. Bakın, sizden habersiz, sizden izin almamış ve sizin e, kişilik haklarınızı ihlal ederek bu stüdyonun sahibinin kendi e, iş yerinin ön camına sizden habersiz bir şekilde reklam amacıyla astığını düşünün arkadaşlar. İşte siz saldırıya son verme davasını bu şekilde açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, çünkü şahsiyet haklarına karşı yapılmış bir saldırı var ve saldırı hala devam ediyor mu? Evet. O zaman saldırıya son verme, men davasını açabiliriz arkadaşlar. Son olarak tazminat davası diyeceğiz. E, tazminat e, işlemini biz hukukta yaptırım türlerinde gördük. E, kişilik hakkı hukuka aykırı bir şekilde e, saldırıya uğrayan kimsenin bu yüzden mal varlığında meydana gelen eksilmenin giderilmesi amacıyla açılır. Maddi ve manevi tazminat e, davaları şeklinde iki türlüdür diyeceğiz. E, gayet basit zaten arkadaşlar tazminat davası. Evet, gelelim dava türüyle değil de bir kimsenin Kendi hakkını bizzat kendisinin eliyle koruması nasıl olabilir ki arkadaşlar? Aslında modern hukuk sistemimizde haklar devlet eliyle korunacak. Ancak bu da istisnai bir yoldur. Bakalım. Evet. Meşru müdafaa yani haklı savunma, zaruret hali ve kuvvet kullanma şeklinde karşımıza çıkar. Meşru müdafaa. Duyduğum anda şu gelecek aklıma. Ölçülü ve uygun savunma. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Benim anahtar kelimem burada ölçülü ve uygun savunma olacak. Bunu doğrudan aklıma getireceğim. Gerek kendisine gerekse bir başkasının şahsına ya da malına yapılmış hukuka aykırı bir saldırıyı def etmek amacıyla yapılan ölçülü ve uygun savunma olacak. Burada önemli kriter ölçülü ve uygun savunma. Şimdi tartıştığınız bir kimse karşınızda sizi e, korkutmak amacıyla, bakın aslında e, herhangi bir fiili olarak bir e, zarar verme değil, korkutmak amacıyla size e, şöyle bir sopa, kalın bir sopayla e, üzerinize doğru geldiğini düşünün. Siz kendi canınızı kurtarmak için o sopayla size saldırmaya çalışan kişiye ateşli silahla karşılık verirseniz eğer, bu meşru müdafaa yani haklı savunma olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü orantısız güç kapsamına girecektir, değil mi? Ancak siz de ona küçük bir sopayla yaklaşabilirsiniz arkadaşlar. Ölçüt uygun ve orantılı savunma olacak diyoruz. Evet. Meşru müdafaa bu şekilde arkadaşlar. Derste örneğini vermiştik. Bize oklavayla <laughs> saldıran birine silahla ateş ederek etkisiz hale getirmeyeceğiz demiştik arkadaşlar. Ee, şimdi ders anlatırken o geldi aklıma ve e, gülümsemek istedim. Zaruret hali, darda kalma, zorda kalma. Oo, çok fazla geldi sınavda arkadaşlar. Burada bir kimse gerek kendisinin gerekse bir başkasının kişiliğini ya da e, malını tehlikeden korumak amacıyla bu tehlikeyle alakalı olmayan, ilgisi olmayan üçüncü bir kişinin malına zarar vermesidir. Ancak bu kimse vermiş olduğu zararı ödemekle yükümlüdür arkadaşlar. Evet, zarar verdiysen ödeyeceksin. Ancak burada bu tehlikeyle yani saldırıyla e, ilgisi olmayan üçüncü bir kişinin malına zarar verme karşımıza çıkacak. Evet, örneğin binada yangın çıktığını ve e, yandaki binanın çatısına atlayarak e, o onun çatısına zarar verdiğinizi düşünün. Ne olacak arkadaşlar? Bu zararı tanzim etmekle yükümlüsünüz. Ya da e, çok ütopik bir e, örnek verim arkadaşlar. <laughs> Hayal alemiyle e, ilgili olsun. Evet, düşünüyorum şu an ormanda geziyorum.
Gezerken karşıma çok böyle e, büyük bir ayı çıktı. Ben bu ayıdan kurtulmak için ne yapacağım? Gittim sığınmak amacıyla arkadaşlar hiç tanımadığım bir kişinin evinin e, kapısını, yayla evinin kapısını kırdım ve içeriye girdim ayıdan korunmak için. Evet, kapıyı kırdım girdim. Burada tehlikeden kurtulmak için mi, darda kaldığım için mi, zorda kaldığım için mi? Evet arkadaşlar. Ancak o e, kapısını kırdığım evin e, zararını karşılamakla yükümlüyüm arkadaşlar. Çok fazla örnek verilebilir bununla ilgili. Ancak darda kalma, zorda kalma, zaruret hali, ıztırar hali şeklinde karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Üzerinde önemli durulması gereken bir yer. Kuvvet kullanma der ise bir hakkı elde edebilmek ya da onu saldırılara karşı korumak için hak sahibinin bizzat kendisinin kuvvete başvurarak e, arkadaşlar hakkını koruması yoluna gitmesidir. Burada kim, bir kimsenin kuvvet kullanarak bizzat hakkını koruma olayına başvurabilmesi için iki şartın varlığı gerekir. Birincisi hakkın kaybolma tehlikesi olacak. İkincisi o anda hükümet kuvvetlerine başvurmanın imkansız olması. Örneğin çok fazla görüyoruz arkadaşlar. Cep telefonunu çalmaya çalışan bir hırsız. Ne yaparsınız? O an cebinizden almaya kalksa direkt ona fiili olarak bir harekette bulunmaya çalışırsınız değil mi? Çünkü neden? O anda siz zaten cep telefonunuz çalınıyor, e, polisi arayamazsınız değil mi? İşte orada hakkınızı korumak amacıyla bizzat kuvvete başvurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelmiş sınav sorularına bakalım. iki bin on dört yılı bir kişinin kendisinin veya başkasının varlığına yönelik ciddi bir tehdidi önlemek amaçlı üçüncü bir şahsın mal varlığına zarar vermesi. Ne dedim biraz önce arkadaşlar? Ayıdan kurtulmak için yaylada bir başkasının, hiç tanımadığım üçüncü bir kişinin kapısını kırarak kendimi korudum, darda kaldım, zorda kaldım, zaruret hali, ıstırar hali. Bakın D şıkkında ıstırar hali şeklinde varmış. iki bin on bir yılına bakalım. Hukukun kendisine hukuki sonuç bağladığı insan davranışı. Bir defa insan davranışı diyor ise doğrudan arkadaşlar fiil diyeceğim. Hukuki fiil olacak değil mi? Hukukun kendisine hukuki sonuçlar bağladığı insan davranışı doğrudan direkt fiil aklıma gelecek ve hukuki fiil olacak arkadaşlar.
Hakların kazanılış biçimleri. Bu haklar nasıl kazanılacak? Evet, aslen kazanma, devren kazanma ve tesisen kazanma şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Aslen kazanma, bir kimsenin bir hakkı hiç kimseden devralmaksızın sahip olması aslen kazanmadır. Örneğin denizden tuttuğunuz balık, ormanda topladığınız mantar, değil mi? Bunlar e, aslen kazanmadır. Ana babanın çocuğu üzerindeki velayet hakkı aslen kazanma arkadaşlar. Bir yazarın yazdığı kitap üzerinde sahip olduğu hak aslen kazanmadır. Ya da bir ahşap iş, e, e, ahşaptan oyma sandık yapan bir kişinin e, kendisinin e, bu sandığı yapmasıyla üzerindeki hakları aslen kazanma olacak arkadaşlar. E, evet, aslen kazanma herhangi bir yerden devir almaksızın doğrudan hakka sahip olması diyeceğiz. Evet, bunlarla ilgili bilmemiz gereken iki önemli detay var arkadaşlar. Şimdi sahipsiz menkul mallar üzerinde mülkiyet hakkının aslen kazanılması yoluyla hakkın kazanılmasına ihraz, sahiplenme, ele geçirme denir. Evet, yani menkul mal. Yolda yürüyorum arkadaşlar. Karşıma bir kağıt para çıktı ve aldım onu, sahiplendim, cebime koydum. Şimdi bu ihraz olarak karşıma çıkacak. Ben kimseden devraldım mı? Hayır, yolda zaten yürüyordum. Kaldırımdan mı devir alabilirim arkadaşlar? Hayır, işte taşınır yani menkul mallar üzerinde ve ki sahipsiz yolda bırakılmış düşmüş mülkiyet hakkının bu şekilde kazanılmasına ihraz yani ele geçirme, sahiplenme denir. Sahipsiz bir gayrimenkul üzerinde bu yolla mülkiyet hakkının kazanılmasına ise işgal denilir arkadaşlar. Görüyoruz, tapulu bir arazi var. Adam gitmiş üzerine e, prefabrik bir yer kurmuş ya da işte çadır tarzı bir şey e, yerleşim oluşturmuş arkadaşlar. Buna da işgal denilir. Zaten kimseden herhangi bir şekilde devir almadan işlemi gerçekleştiriyor. Lütfen bunları bilelim. Önemli kavramlardır arkadaşlar. Devren kazanma gayet basit arkadaşlar. Bir kişinin herhangi bir hakkı başkasından devralarak, devralmak yoluyla kazanmasıdır. E, devren kazanılma e, genellikle arkadaşlar hukuki bir işlem ile ya da miras yoluyla arkadaşlar, yani mirasın intikal etmesiyle, geçmesiyle e, olmaktadır. Örneğin hukuki bir muamele olan e, ne diyelim, Tapu işlemini alabiliriz örnek mesela. Bir ev alacaksınız arkadaşlar. Evin e, alacağınız kişi, yani eski sahibinden devir alarak alıyorsunuz değil mi? Hukuki işlem. Miras yoluyla örneğin e, büyük büyük dedenizden bir miras kaldı. Devren kalmıyor mu? Size geçişi devren olmayacak mı? Evet arkadaşlar. Devren kazanma da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Gayet basit zaten arkadaşlar. E, tesisen kazanma. Bir kimse sahip olduğu bir hakkı devretmeyip bu hakka dayanarak bir başkasına yeni bir hak sağlar ise tesisen kazanma söz konusu olacak. Arkadaşlar en belirgin örneği bir başkasının evini kiralayarak oturma ya da icara tutulan tarla arkadaşlar tesisen kazanmadır değil mi? Evet, hakların kazanılma biçimleri, kazanılış biçimleri, aslen kazanma. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Ormandan topladığım tavşan, denizden tuttuğum balık, ana babanın çocuk üzerindeki velayet hakkı diyeceğim. Devren kazanmada birinden devralıyorum. Evet. Ama o biriyle aramda mutlaka bir hukuki muamele olacak ya da bana bir şekilde onun geçişi olmalı. Örneğin mirasta olduğu gibi değil mi? Tesisen kazanmada da aslında hak sahibi hakkını devretmiyor. Bu hakka dayanarak başkasına yeni bir hak sağlıyor. Bu da kiraya verilen evin e, arkadaşlar sahibi kendi hakkını devretmez ama kiracı lehine yeni bir hak oluşturur ya da icara tutulan tarlayı örnek verebiliriz. Arkadaşlar hak kavramımız bu şekildeydi. Hakların türlerini gördük. Özel hakların türleri, kazanılma biçimleri, e, kaybedilme biçimlerini gördük arkadaşlar. Ve e, hakları meydana getiren olayları gördük. Hakların korunmasını sağlayan davaları, hakkın bizzat devlet eliyle ya da kendi elimle nasıl koruyacağım? Bunların kriterlerini gördük. Artık anayasa hukukuna geçebiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.